Yeşil. Yeşil, evet. Bu da yeşil, bu da yeşil. Çak bakalım. Çak birleştik. Evet.
Can, bu odanı nasıl toplayacaksın? Aa, şunlara bak.
Hadi şimdi odamızı... Bu odaya toplanır mı? Bu odamız toplanacak.
Bunun başı içindeydi. Snoopy'nin başı. Hamburger. Parçalarını birleştir oğlum hamburgerin. Bak buradaymış.
Aferin benim oğlum ya. Evet. Enfes bir hamburger oldu ya. Şimdi yeme vakti.
Bu oda zor toplanır.
Evet.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Evet, şimdi içecek zamanı. Yemek, hamburgerimizi yiyoruz.
Neler var orada?
Hamburgerimizi. Şimdi hamburgerimizi.
Can, patateslerini bul. Bunun içinde.
Şimdi patatesler nerede? Patatesler.
Ay şunlara bak. Bak ben patatesleri sana hemen buluyorum. Ara ara. Böyle ara bulursun. Ah, bir tane daha buldum. Bir tane daha patates. Ne koyalım?
Patatesleri patatesliğe koyalım.
Dur şuraya attığımı da getireyim.
Evet. Bir patates daha çıktı.
Al bakalım. Üç tane patates oldu.
Evet, işte bu. İşte bu. Kola, patates, hamburger üçlüsü. En sevdiğimiz değil mi?
Sıkıtıp atıyor oyuncakların hepsini.
Bunu da ben
Al evet, bunu da vereceğiz. Bu da bitmiş bizde.
Ben bakalım neler var neler yok burada.
Deve. Bakayım.
Oğlum, oğlum bana adını söyler misin? Hangisi deve? Evet. Hangisi gergedan? Bravo. Şimdi bana deveyi göster.
Arabalarımızı park edelim. Arabalarımızı park edelim. Evet. Vincimizi kaldırdık. Bakalım burada neler var.
Beni ittirdi. Oğlum ben çekiyordum. Niye beni ittirdin? <laughs> İçine girecek.
Gel bakalım.
Tut tut tut.
Oğlum bana ver. Can, üçgeni bana gösterir misin? Burada hangisi? Gel bakayım. Bu nerede bu? Bu... Hadi gel, hadi bana üçgenin yerini göster. Koy bakayım o zaman. Üçgen. Evet. Kim yıldızı? Hangisi? Güzel, güzel.
Al bakalım. Tak bunu.
Bravo. Altıgen. Tak bakalım. Orası. Evet. Başka ne var orada? Yıldızımız var. Peki yıldızımız neresi? Çok sağ. Çok çok.
Şuraya yaslasana. En sonunda kendisi girdi. Rahatladı. Atma anneciğim öyle.
Üçgen nerede? Üçgen.
Çok gürültülü oynuyor.
Üçgen. Kutup ayısı. Kutup ayısı. Evet. Kare.
Hı, buldu. Tak onu da oğlum.
Daire. Tamam. Burada bir altıgen görüyorum sanki. Evet. Şimdi neyimiz eksik? Beşgenimizde elipsimiz yok. Oğlum beşgenli elips nerede? Be evet. Peki elipsimiz nerede? İşte bu kadar.
Alkış.
Alkış. Bravo. İşte bu kadar.
Can, odanı topla hadi. Dağıttığın her şeyi tek tek topla.
Evet. Şimdi oğlum nasıl yapacağız? Burayı nasıl toplayacağız? Bu kadar oyuncakla ne yapacağız Can? Maymun, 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 maymun. Maymun, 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 maymun.
O sarı arabanın parçası kırmıştın ya. Bu değil, anneannenin de o.
Ee,
Hı hı. Koy onu kenara, sonra gittiğimizde takarız. O ne? Onları da üst üste koy. Tır mı o?
tanker. Tanker. Tanker değil mi oğlum? Tanker. Tanker, tanker ne taşıyor? Benzin. Arabalar nereden benzin alıyor? Arabalar nereden benzin alıyor oğlum? Evet.
Yok, burada senin benzin istasyonu. Bak bu. Heh. Heh. Bak bu koydum. Kaç paralık benzin istiyorsun?
Fulle.
İki mi? Bir, iki. Yüklendi. Başka araba getir. Bak burada var. Bunu al. Böyle odanın etrafından gezecek misin? Oyuncaklarla. <laughs>
Yoksa başa çıkamayacağız.
Atmasaydın iyiydi.